Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne var ne yok ben çocuk kapağı aldım. Bunlarla birlikte şey yapayım. Kedileri bakacağım. Bir de tamam, son bana ne mama aldım gördüğünüz gibi ama aldım ve bunları ve bunlarla işte dağıtacağım. Bir de kedi mamalar aldım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Da şimdi son alanlara geçiyorum. Kırmızı bunları aldım. Gördüğünüz gibi saat 14.00'da videodayım. 10 dakika olacak, haberiniz olsun. Bunları şey zaman ağzına koyup bakalım çok seviyoruz. Olursa saat 10, 10, 10, 13 14.00'da videodayım. Kedi para aldım mı gördüğünüz gibi. Ve bakın şimdi yanıyor. Ton balığı ve saman balığı ve ton balığı varmış içinde. Ve aldıklarım bu kadardı. Ve saat bugün saat 14.00'da videodayım. Ama 10 dakika oldu. Bak hadi bakalım. Şimdiden abone olun. Hiçbir şey yok. Okla var. Okla bakın. Arkadaşlar bakın. Bu kedi mamalarını da onda sıfır. Da yani içinde dışarıda, o yüzden da abone olup bildirimleri açıp like yapıp videoyu. Bye bye. Bye bye.